Evet gençler, teşekkür ederiz. Tabaklardan güzel görünüyorlar. Tadına bir bakalım. Hemen Tahsin senden başlıyoruz. Buyurun.
Biber altındaki muhammaradan, yani iç dolgusuna, et pişirmeme, hatta çikolatalı ve yanında vermiş olduğum soğutucu sosa kadar her yerde var. Kaburgaları pişirdiğim suyun içinde de elmaları biraz bekleterek, yeşil elmaları, hani biraz daha böyle tabağın ağırlığını alması için soğutucu olarak koydum. Yanında da tatlıya alabileceğiniz bir çikolata var. Ben yerken uydurdum. Beğendim harmoniyi. Umarım siz de beğenirsiniz. Karbonhidratı artırabilmek için de mısırlı bir tüy vardı. Onu da araya koydum ki damakta hoş bir ambiyans bıraksın.
Teşekkürler.
Tüylü nereye koydun?
İşte araya koydum şef. Yani kahverengi bir görseldi. Hani gözüktüğünde çok tabağa bir boyut katmayacaktı renk olarak. O yüzden araya gizlemeyi tercih ettim. Yani muammarayı böyle biraz daha ekşili vesaireli tuttum böyle. Hani acıyı kırabilmenin yollarından biri ekşi biri tatlıydı.
Teşekkürler.
Tüylü sakladın ki. Yani kafaya koyup üstüne elmaları da dizebilirdin.
Ya şef,
Tüyül bir taraftan da çıtırdır ya. Yazık etmişsin gibi geldi bana.
çok haklısınız. Olabilir ama görseline güvenmedim açıkçası tabakta.
Tamam oğlum işte ama işte burada da bak kayboldu mesela işte.
Belki hani tad olarak o mısırın tadını alabilirsiniz diye umut ediyorum içinden. Afiyet olsun şef.
Teşekkürler. Sergen, sıra sende.
Dökeyim mi şöyle?
Tabii ki.
Şimdi o agar agarla kapya biber, paprika biberi çektim. Tatlandırıp bir onu dışına saracaktım ben. Şeyi, levreğin böyle şey uzun uzun çıkardım. Bir rulo yaptım onu böyle. İçi beyaz beyaz gözükecekti. Rulo yapacaktım. O dağıldı o. Agar agarla yaptım. O öyle çevirdim.
Sergen, tabakta ne var anlat.
Sosta isot var. Levreğin dışı paprikayla, tatlı paprikayla kaplı. Tuz, karabiber. Yanında da patates milföyü var. Önce kremayla, paprikayla fırında slice edip şey yaptım. Sonra formatla onu çıkarıp kızarttım yağda. Sonra yağda kızarıyor. Isottan da narlı sosum var.
Teşekkürler Sergen.
Afiyet olsun.
Nar suyu mu?
Nar suyundan.
Taze nardan yani.
Taze nardan. O da patates milföyü. O da baştan fırında, sonra kızartma. Biber.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ben ne yapmak istediğini anladım seni. Film strece sardın üç balığı.
Streçe sardım.
Sonra su yaptın.
Sonra suyu yaptım. O durdu, o sağlam durdu. Onda sıkıntı yok. Sadece jel kalın oldu. Sararken yırtıldı. Ben de yeni dekorasyon yaptım.
Balığı neyle tatlandırdın?
Paprikayla. Dışını kuru balığı paprika, tuz, karabiberle komple kapladım. O böyle şey gibi gözüküyor. Komple biber yani.
Teşekkürler Sergen.
Afiyet olsun.
Son olarak Hasan var. Buyurun Hasan.
Şefim bir tüyül hazırladım. Yanında kuzu ciğerimiz var. El açımı yufkam var. Isotlu bir iç harç hazırladım. Bir de sizler için tatlı ve acı dengesini sağlamak için bir isomalt dekor şekeriyle yapmış oldum. Siz yapın isterseniz.
No no. Hatta biraz uzak.
Ben birer tane yaptım ki. Hani
Buyurun buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Börek ve ciğerle birlikte ikisi de tadabilirsiniz efendim. Yani ikisi de güzel olur.
Teşekkürler Hasan.
Afiyet olsun.
Kuzu ciğer.
Evet şefim. Kuzu ciğerini sade yağda pişirdim. Tüyül yaptım.
Teşekkürler.
Böreğin içinde ne var?
Kuru soğan, kapya biber var, isot var.
Bunu kim anlatacak? Şefim, bir tabak yaptım. Tabağımda biberi 3 şekilde kullandım. Biliyorsunuz bana verdiğiniz biberler bölgesi olarak Güneydoğu'ya ait. Öncelikle böreğin içinde kullanmış olduğum taze biberlerle sizi bu biberin ilk haline getirmek istedim. Bir isomat yaptım. İçine biberi yağla enjekte ettim. Daha sonra sade yağda yine bölgeye atıfta bulunarak sade yağda bir ciğer pişirdim. Yanına da çıtır olsun diye yine vermiş olduğunuz üçüncü biberden bir tüyül yaptım. Burada iki tane çıtır görebilirsiniz. İkisinin görevi de farklı. Çünkü bu taraftaki akıcı olan biberi yandaki tüyülle tatmanızı istiyorum.
Senin adın ne canım?
Mehmet.
<laughs> Mehmet.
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 Soyadın ne?
Yalçınkaya. Taze biberle bölgeye atıfta bulunma fikri bence güzel bir fikir olabilir yani. Çünkü kuru biberin ta ilk sizi geçmişine getirdim bence bir şey yani. Etkilenirim ben. Çünkü adam sana soracak. Burada yufka çıtırken burada tüyül niye çıtır?
Teşekkürler olsun.
Afiyet olsun.
Hep söylüyoruz. Eski şeflerin devri kapandı. Mutfaklar açıldı, şefler de açıldı. Herkes de dünyayla paylaşma zamanı. Buna da lütfen özen gösterin. Ama üçünüz de çok güzel, düşünceli yemekler yapmışsınız. Bunun için üçünüzü de tebrik ediyoruz. Bizim işimiz zor. Gidelim bir konuşalım bakalım.
Bravo.